Çok teşekkür ederiz efendim. Buraya alkışlar. Altay Bey'e alkışlar. Müthiş yarışmacılar. Eski dostlar, yeni tanıdıklar. Ama sizinle de başka bir şekilde irtibatımız var.
Evet. Dolaylı.
Beyefendi bahsetmedi. Kendisi inşaat mühendisi eğitim aldıktan sonra pilot oldu. Hani bahsettik.
Hı hı.
Siz de duymuşsunuzdur. Beyefendi de yazılım mühendisi olarak çalışıyor ama müzikle yakından ilgileniyor. Ondan hiç bahsetmedi.
Çok güzel.
Evet, doğru bahsettim.
Gitar çalıyormuş onlarca yıldır. Doğru mu?
Evet, uzun bir süredir.
Sahne tecrübeniz?
Sahnede, üniversite yıllarında okul sahnelerinde tecrübem oldu. Onun dışında profesyonel olmadı.
Bir tane de müzikten soru gelmedi, olmaz olsun. <laughs> Dur bakalım şimdi çıkacak mı? Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırsınız ha?
Evet, hazır.
O zaman efendim bugünün şampiyonluğu belirleme zamanı geldi.
Başarılar.
Şu harf tablosunun içerisinde. A harfi. Gönder zarını. Döndürelim biz de onu. Hadi kolay gelsin. dört puanlık bir soru. Şöyle başladığımız zaman keyfim yerine geliyor. Birleri ikileri hiç sevmiyorum. Nasıl sorulmuş? Hmm, erlikten yetişmiş rütbeli. A. Aslına bakarsanız daha geniş bir kullanım alanı var bu A harfiyle başlayan kelimenin.
Alaylı.
Alaylı. Çıkış noktası bu ama. Ordu. dört puanı kenara koydular. Şimdi geliyor efendim B harfinin zarı. Orada da bir güzellik var mı? Şöyle üçler dörtler. Hı? Üç. Fena değil. Hemen okuruz. Kontak, angajman, irtibat. B.
Bağlantı.
Bağlantı gayet güzel. Gayet temiz başlangıç. Altay Bey. Taktik mi efendim bu?
Yok, bilemedim.
<laughs> Bilmiyorum, bilmiyorum. Hadi bakalım. C'de öğreniriz. Dönsün. üç puanmış. Nasıl sorulmuş? Çok basit bu. Mecaz anlamıyla akıllı, zeki, uyanık. C.
<laughs> Cin gibi.
Cin gibi ya da cin. üç puan değerinde. Yerleşir yerine. Hadi bakalım yenisi. Ç harfinin peşindeyiz. İlk satırın tam ortasındayız. Dönüyor. Ç harfinden huzurlarınıza oo, biraz coğrafya bilgisi, belki azıcık tarih bilgisiyle çözebileceğiniz bir soru geliyor. Tarih kısmını sonrasında ben ekleyeceğim. Önce şunu bir okuyayım. Efendim adını önündeki körfeze veren İzmir Dikili'nin bir mahallesidir Ç.
Çiğli.
Çiğli değildi orası.
Çin'e.
Çin'e de değildi orası. Körfeze veriyor. Çin'e körfezi, ı-ı.
Em, evet.
Çiğli körfezi, ı-ı. Hop.
Yok, yanlışlıkla oldu.
<laughs> Yaktım kırmızıyı, söndürdüm.
Çekerken bastım. Yakalım.
Hiçbir sorun yok.
Dikilini.
Osmanlı tarihindeki önemli bir ailenin de adıdır. Mesela dört tane yanılmıyorsam sadrazam çıkartmış. Ama burada yetişmemişler.
Çandarlı.
Çandarlı.
Hmm.
Buyursunlar.
Tarihi seviyorsunuz hocam.
Babam tarih öğretmeni.
Öyle mi?
Evet, emekli.
Maşallah maşallah çok güzel. Şu anda bence gururlanmıştır. <laughs> Haydi gelsin D harfinin zarı. Döndürelim kendisini. dört puan mı? Hemen okuruz onu. Mecazi tanımlama, ölç alma arzusuyla fırsat kollamak. D. Ölç alma arzusuyla fırsat kollamak. Hmm, buna bir...
Diş bilemek.
Öyle midir? Bravo bravo bravo. Bunlar kolay sorular değil efendim. Tecrübe istiyor hakikaten. Tebrik ederim sizi. Şimdi geliyor E harfi. Onu da döndürelim. dört puanlık mı? Ha, gelsin. O da iki kelimeden oluşuyor. İyi ki varsın, Tanrı yokluğunu göstermesin. E.
Eksik etmesin.
Eksik etmesin.
Eksik olma.
Bir daha basmak lazım.
Eksik olma.
Şu noktalarda çok basit kalıyorsunuz hocam. Kusura bakma. Ya çünkü bunun, bunun için eleştirileceksiniz. Önce ben eleştireyim istedim sizi. Buyurun bakalım F harfi. Son satır. dört puan. Nasıl sorulmuş? Hayalet. Fransızca kökenli karşılığı. F, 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 F.
Fantom.
Phantom. Operadaki hayalet. Phantom of the Opera. Yakaladılar ve geçtiler efendim. Bence taktikti bu. Baştan sizi böyle biraz yordu. Sonrasında hemen yakaladı geçti. Şimdi sizin coşma zamanınız. Buyurun. Zar da sizindir. Dönüyor. Ve bizi ikinci satıra taşıyor. üç puanlık bir soruyla nasıl sorulmuş? Demiş ki ihtiyarlamaya yüz tutmuş. G. Bana bir bak Buğra Bey. İhtiyarlamaya yüz tutmamış mı?
Gençliği bitmiş.
Gençliği bitmiş. Doğru. Devam edin, devam edin. Siz de söyleyin, kaldırabilirim. <laughs> Tek kelime.
Ee,
Tek kelime. Sonuna bazen C eklenir. Durun ben bu üçü bir ikiye indireyim. Hı. Altı harfli. Yani gençliği bitmiş. Bundan artık ya bu işler senden geçmiş demezler de ne derler ona biraz?
Geçmiş.
Geçmiş bir insan demezler. Yaktım kırmızıyı söndürdüm. Geçmiş değil çünkü. Sonu farklı. Kökü buldunuz. Hı? Bazen sekiz harfli olur işte. Sonuna bir C eklenir. Nokta nokta C bir hanımefendi ya da bir beyefendi. E kökü buldular. Tamam o zaman.
Geçkin.
İki puan değil de bir puan kazanacağız. Ne yapalım? Ekin der gibi bitiyor.
Geçkin.
Geçkin. Siz bir ara onu mırıldandınız mı ya?
Evet, mırıldandım da.
Aman şuna basmadan olmaz.
Ya emin olamadım. Yanlış bir şey olmasın diye.
Neyse kafası karıştı ancak bir puan kazandı hocam. <laughs> Aradaki puan farkı beş. Çözerseniz bir zarla.
Bu zar o zar değilmiş ama fena değil. dört puan. Hemen okuyalım. Hazreti Muhammed'in vekilliği unvanını taşıyan makam. He he he.
Halifelik. Halife.
Halifelik tek, şimdi halifelik bir de öbür hilafet oldu.
He, hilafet.
Hilafet oldu hiç uğraştırmadan. Sizin peteği yirmi puana yükseltti efendim. Haydi gelsin iyi midir ı mıdır belirsiz olanı. Dönüyor. Huzurlarınıza dört puanlık hafif naftalinli bir kelime getiriyor. İlkel. İ. Bunlar çok ilkel. Yani Arapça.
Arapça.
Hı hı.
Es.
Dördü indireyim mi? Üçe. İndirdim. Pek bir şey ifade etmedi, farkındayım. Sonundan bir yardımda bulunabilirim. O birçok şeyi çözer gibi geliyor. Fedai der gibi bitiyor efendim.
İptidai.
İptidai yirmiyi yirmi iki yapıyor. Net görülüyor değil mi? yirmi iki on bir görülüyor.
Evet.
Tamam, yapmamız gerekeni biliyoruz. O zaman ha gayret efendim. Dönüyor. K harfinde güzellikler arıyor. Dur bakalım. Yine eş anlamlı sorusu. Yaygın kullanılanı veriyoruz. Ölçüt. Eş anlamlısı K, K, K.
Kriter.
Kriter. Hayır değil.
Biliyorum.
Biliyorsunuz benim kriterlerime uymadı, benim ölçütlerime uymadı.
Gelecek.
Kriter ölçütten daha fazla kullanılıyor aslında.
Evet evet. Benim.
Bir tane daha ama eskilerin daha çok kullandığı bir şey vardı.
Evet.
Böyle köpek çağırır gibi. Köpeği bir yere doğru ilerletir gibi. Çıkmaz mı?
Kıstas.
Kıstas beş puan değerinde. Bu on bir nasıl bir on birmiş ya? Kaldık bu on birde. otuz olmadan o on biri değiştirmemiz lazım hocam. Buyurun dönsün. L harfi. Güzel bir şey ver bize. dört puan değerinde mi? Hemen okuyalım. Yer kabuğunu oluşturan parçalardan her biri. L. Nelerden oluşuyordu?
Evet. Yani, ya layer diyeceğim <laughs> değil.
Anlatıyor ya şey. L değil, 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 değil. Türkçesi. Aslında Türkçe kökenli değil ama Türkçesi.
Evet evet. Bir dakika. Dur. Ee,
İndireyim mi dördü üçe? İndirdim ben. İndirdim dördü üçe. Bambaşka anlamlara da gelen bir kelime. O anlamlardan da bahsedebilirim isterseniz. Tabela anlamına geliyor mesela. Ne?
levha.
Levha onun ismi üç puan değerinde. otuz yaptılar. Tam ortasındayız efendim. Buyurun M harfine. Geliyor soru. Geldiği gibi dönüyor. M harfinden karşımıza dört puanlık bir soru çıkıyor. Ha gayret. Tarih seviyorsunuz. Bu tabirler kullanılır. Yetkinin bir yerde toplandığı idare biçimidir. M. Nedir?
Monarşi.
Monarşi değil.
Mutlakiyet.
Hayır, hayır, hayır. İki kelime bu.
İki kelime. Hmm.
M bir.
Buyurun.
M iki. Hemen mi diyorsunuz?
Hemen hemen.
M üç dedim, kırmızıyı yaktım, söndürdüm. Var mı bir fikir? Yok.
Ee,
dördü üçe indirdim. İdare. Çok güzel.
söylemek istemiyorum ilkini de hani aynen.
Hı. Söylemeyin. Siz zannediyorum ki idare anlamındaki diğer kelimeyi çözemediniz. Bir yerde toplanmayı çözdünüz. Buğra Bey.
Bir daha yakalım abi. Kusura bakmayın.
Bir yerde... Ya- yakayım mı kırmızıyı?
Buyurun lütfen.
Yaktım kırmızıyı, söndürdüm. Bakınız bir yerde toplanmayı çözmüşler. M harfiyle başlayan bir yerde toplanmak. İkincisi de zaten idare.
Merkezi yönetim.
Merkezi yönetim üç puan değerinde.
Daha eski kelimeleri düşünelim.
Efendim yirmi iki on bir olduğunda değiştirelim diyorduk. otuz üç on bir oldu. İki katından üç katına çıkarttılar. Artık yeter. Buyurun N harfine. Fark ettiyseniz kısa sürede yapıyorlar onları çünkü puanlar da yükseldi. Evet. Demek ki tedavisi de gayet kısa sürede yapılabilir. Buyurun. dört puanlık bir soru. Mutluluğunu, sevincini yitirmek, hüzünlenmek ne?
Ne? Neşe, neşesi kaçmak.
Ah! Neşesi kaçmak. Çalışmıyor mu? Ne oldu?
Çalışıyor.
Çalışıyor mu? O mu Ö mü?
Ben çevirebilir miyim?
Buyurun.
Az önce unuttum, eşim Ozge.
Lütfen tabii ki. Ha! Buyursunlar.
Özge de yani şimdi o, o ne gelirse artık.
Bence Ö gelecek. Vallahi de Ö geldi. Hakikaten Özge Hanım'ın şansına Ö harfiyle başlıyor cevabımız. Bir bakın. Talebe fakirhanesi Ö.
Öğrenci evi.
Öğrenci evi beş puan değerinde. Hayır, şovunu yapmaya başladı. Eşine buradan <laughs> hediyeler gönderiyor. Ne yazık ki i'yi de geçtik.
Evet.
I mı İ mi o muallakla biz de İrem Hanım'a güzel bir hediye gönderirdik ama var mı tanıdıklar arasında P harfiyle başlayan?
Hmm, kaçtı. P harfiyle. Şimdi böyle sorunca unutursam <laughs> kötü oldu ya.
<laughs> Kötü oldu. Buradan efendim unuttuysak da kendisine saygılarımızı iletiyoruz.
Aynen.
P harfini onun uğruyla çeviriyoruz. Dön bebeğim. beş puan. Nasıl sorulmuş? Adı papel kelimesinin de kökeni olan bitkidir. P. Kağıt.
Papirüs.
Evet, bizzat kendisi. Tamam. Şu uğursuzluk silsilesinden kurtaralım kendimizi. İkinci satırı bitirirken yirmiyi bulalım. Ha gayret. Ha gayret efendim. R harfi beş puan mı? Çok güzel. Hemen okuyacağım. Brezilya'nın para birimidir. R. Brezilya R'si.
Evet.
Hmm. Ne gibi? Gibisine sonra gireceğim. Şu beşi bir dörde indireyim. Kısacık. Sanki bu Orta Doğu'da kullanılan bir para birimine de benziyor yani söylenişi.
Evet evet.
Söylenişi çok benziyor.
Ruby.
Rubi. Yok siz şeye gittiniz ama Asya'ya gittiniz. Pakistan, Hindistan, Rupi.
Evet.
Yok ben Orta Doğu dedim. Bu taraflar.
Hmm. Ee, Riya.
Riya mı?
Riye.
Ri, Riye. Öyle bir şey. Hani bir de böyle kendine güvenen bir para birimi gibi yani gerçek para budur.
Ripa.
Ripa. Yok yok. Başka bir yerden gerçekten yakalarız gibi geldi de.
Re, re, realden ama ne dedim ben? Rea.
Re, Rea dediniz de gerisini getirmediniz.
Real.
Real. Brezilya Reali. Tamam. Şu anda nefret ediyoruz. Verseler alırız, o ayrı mevzu. <laughs> Buyurun S harfine efendim. Dönsün. beş puan değerinde okurum. Kılıksız, uyuşuk, daha güzeli sümsük. S. Ne? S adam.
Sefil.
Sefil mi? Sefil değil. Böyle yani hani sünepe olur.
Sünepe.
Sünepe kasayı ellinin üzerine çıkartır Altay Bey. Neler yaptılar böyle ya? Of, yetişebilecek miyiz? Pek olası gözükmüyor hocam.
Gözükmüyor mu?
Gözükmüyor gibi. Gözükmüyor gibi. Ama en azından şanımızla ayrılalım yahu.
Hı hı.
Sonrasında çünkü konuşulacak bunlar. Sizin aileden gelecek olanlar var. Belki Altay Bey'le karşılaşacaklar. Değil mi?
Doğru.
Onları da hesaba katalım. Hadi yapacağımızı yapalım. Dönsün. altı puan nasıl sorulmuş? Konsolosun eski dilde Farsça kökenli söylenişidir. Ş. Fena eski bir kelime. O yüzden altıyı indirdim beşe. Nasıl başlıyor? Şehit der gibi.
Ya, ya şehri az, şehri azam değil.
Nasıl bitiyor? Öyle bir şey. Değil.
Azam olmaz çünkü. Temsil eden
Bir de böyle etrafı hani çevrilmiş oluyor ya efendim o zaman şehirlerin. Hani mesela polis de oradan gelme.
hı hı.
Korunan yer anlamında.
Şehri poli. Şey
Yok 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 yok. <laughs> Batı kökenliye götürdüm sizi. Farsçası lazım.
ee,
Yani biz buranın etrafını çevirdik. Burası kale gibi oldu. Hop.
Şehri Sura.
Şehri Sur.
yok.
Nasıl bitiyor?
Sondan.
Semender der gibi.
Şehrender.
Şehrender mi? Hayır. Ya kalenin nedir? Sizde sizde Altay Bey.
Şehvender.
Vender. Hayır değil. Kalenin nesi olur?
Ha. İkisi de şimdi olur da bakalım.
Nesi kalenin nesi olur deyince gitti aklım.
Nesi olur? Kalenin türküsü de var.
Şehmender.
Şey Mender. Öyle bir şey. Dudaklar birbirine değiyor.
Değiyor. Bir Şehbender.
Değiyor.
Bent.
Bender, kalenin bedenleri. Bent. Bent'in şeyhi. Hadi bakalım T harfi. Göster kendini. Şimdi gelir bu altılar canımızı sıkar. Ne, bu sefer de dört geldi. Nasıl sorulmuş? Bir şeyi kirletmeden, bozmadan kullanmak, pislenmemesi için özen göstermek. T.
Temiz tutmak.
Temiz tutmak kesinlikle doğru cevap.
Bitse de gitsek moduna girdiniz mi?
Yo.
Yo, o zaman asılın biraz beyefendiciğim.
İyiyim. Problem yok.
Buyurun, o sizin olsun. dört puan değerinde. Sever misiniz deniz mahsulleri? Oradan geliyor. Dolması da yapılan deniz mahsulü. U, U, U.
Uskumru.
Uskumru dolması dört puan değerinde. altmışa çıktı. Hocam şu yirmiyi görelim.
Bilmiyorum.
Yanınıza geldim. Son üç soru. Kaptırmayacağız bunları, söz mü?
Tamam.
Tamam, siz görürsünüz. <laughs> Dönüyor. Hı, dört puan değerinde. Tam da böyle kazanma azmi içerisindeyiz ya efendim. Sizin babanız da zaten tarih öğretmeni. Lazım olan soru geldi. Buyurun. Geldim, gördüm, yendim ve nedir?
Veni, vidi, vici.
Bir duysunlar.
Veni, vidi, vici.
Veni, vidi, vici. yirmi. Bu gazla aslında bir de tersten cevaplardık bunları.
Ben Denizliyim. Burada bırakabilirim aslında.
Hayır efendim. Ne demek? <laughs> Buyurun bakalım. Y harfi. dört puan değerinde görelim. Demiş ki halk ağzında güzel durmak, iyi gitmek, uygun gelmek. Y.
Yakışmak.
Ya da halk ağzı ya.
Yaraşmak.
Yaraşmak. dört puan değerinde. İnsanlar omuz omuza verince nasıl değişiyor değil mi hadise?
Evet, doğru.
Vallahi öyle. Gelsin bakalım son soru. Yani hiçbir yardımım da dokunmuyor. Ha. Bir tek yanınızda duruyorum.
Psikolojik.
Fark ettiniz. üç puan değerinde nasıl sorulmuş? Yazar kasadan alınan gün sonu belgesi Z.
Bilmiyorum.
Z raporu.
Vermedi onu. Z raporu kesinlikle doğru.
Tebrikler.
Tebrikler.
Hocam samimiyetime lütfen inanın. Çok sevdik sizi.
Teşekkür ederim.
Galiba biraz buraya zorla getirdiniz. <laughs> Ama ona rağmen güzel zaman geçirdiniz gibi geliyor bana.
Yok canım, öyle şey yok. Çok eğlendim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok ben de teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Müthiş bir karşılaşmaydı. Karşınızda çok kuvvetli ve de deneyimli bir rakip olmasına rağmen bir daha denesek farklı sonuçlar alınabilir. Kusura bakmayın Altay Bey.
Estağfurullah.
Öz fikrim budur ama güzel kazandılar. Hadi kendisini bir alkışlayalım. Altay Beyciğim, şöyle teslim edeyim.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Bu da sizin efendim.
Teşekkürler.
Biliyor musunuz sevenleri ayırdınız. Ya hafta finalinde birleşeceklerdi.
Böyle demeyin.
Müsaade etmediniz. Şimdi İrem Hanım bilenmiştir.
Evet.
Dur bakalım denk gelecek mi?
<laughs> Bir de o var.
Hafta finalinde tekrar bir araya geleceğiz. Neler yaşanacak hep birlikte göreceğiz.
Evet.
Bir alkış daha kendilerine.